Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son günlerde herkesin konuştuğu o yeşil poğaça var ya, işte onu yapıyoruz, labneli poğaça. Bunun için gerekli malzemelerimiz 300 gram ıspanak ve yarım çay bardağı suyu. Robotumuzu alıyoruz ve iyice çektiriyoruz. Ispanakları haşlayarak da yapabilirsiniz, haşlamadan da çiğ olarak da yapabilirsiniz. Ben çiğ olarak yaptım. Yaklaşık 5 yemek kaşığı ıspanak çıktı ve bir yumurta akını ayırıyoruz. Diğer gerekli malzemelerimiz ise 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da kuru maya, 2,5 su bardağı da un, 125 gram da tereyağı kullanıyoruz. Bardak ölçüm 200 milim bu arada. Unu kesinlikle dikkatli ekleyelim çünkü fark edebilir. Sert bir hamur olmasın. Püf noktası hamurumuzu ince açmak. Olabildiğince ince açıyoruz. Ben labneyi sıkma torbasına koydum. Bu şekilde daha rahat olur diye. Siz tabii ki kaşıkla da koyabilirsiniz. Uç kısımlarını iyice kapattıktan sonra kesme aparatıyla kesiyoruz. Daha sonrasında tekrar bence bastırmakta fayda var. Çünkü tekrar açılıyor. Üzerine de ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Ve susam döküp 180 derecede fırında pişiriyoruz. Denerseniz benimle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.